Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bedwars serimizin 21. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
Biliyorsunuz bir haftadır falan video atmıyordum.
Evet arkadaşlar, video atmıyordum. Aa, gözlük bende kalmış. Evet arkadaşlar, artık tatil modundan çıkma zamanı geldi. Evet, 21. bölüm arkadaşlar, yani bir haftadır biliyorsunuz yoktum. Şakalandınız. Bıraktığımı sandınız değil mi? Ama bırakmadım. Neyse, evet arkadaşlar, bu arada oyuna girer girmez skinim değişmiş. Bir haftalık bize biri skin yollamış. Tipimize bakın arkadaşlar, yaşlı bir dedeyiz sanırım. Neyse arkadaşlar, önceki şeyime döneyim. Şöyle karakter özelleştirmeden bir haftalık biliyorsunuz ücretsiz şeyler vardı. Ben şöyle bir kendi karakterimi yapayım. Sizler de almadıysanız alın diyeceğim ama artık şey zamanı geçti. Evet, eski skinime döndüm. Çok güzel görünüyor. Yani bir günlük falan süresi kaldı artık. Kullandıysanız son gününü kullanın yani. Bu arada saçım nasıl olmuş? Efsane değil mi? Neyse. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı da unutmayın. Yani bir haftadır falan video çekmiyordum, o yüzden video çekmeyi özledim. Dün bir kısa video paylaştım. Onu saymam yani, bir konuşma yok, bir şey yok değil mi? Biz olmadan olur mu kardeşim? Neyse arkadaşlar, isterseniz hemen geçelim.
Bu arada çok tatlış bir pembe olduk. Çok güzel abi. İlk maçımızda pembe olarak başlamak çok hoşuma gitti.
Özellikle video çekmeyi özledim arkadaşlar. Zaten oyunu oynuyorduk biliyorsunuz, yayınlarda falan oynuyoruz. Abone sayımız artmıyor ama düşüşteydi. O yüzden ben de artık bir video çekmenin zamanı geldi dedim ve karar verdim ve bugün video çekiyorum arkadaşlar. Ve her gün video çekmeye devam edeceğim. Ta ki ne zamana kadar? Sonsuza kadar dermişim.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Gidebildiğimiz yere kadar gideriz arkadaşlar, merak etmeyin. Bu arada bu arkadaşımız AFK ama abi az kalsın ölüyorduk. Bir anda aksakallı dedenin gidiyoruz yanına dedim ama gitmedik. Kankim sen bu uç şöyle.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Kankimiz oynamayı bilmiyor sanırım. Aha attık. Bedini de kırdık. Çok güzel. Adam doğmadan abi işi bitirdik diye düşünüyorum. Lan adam doğmuş. Olamaz. Bu arada arkadaşlar alışmadan girmiştim var ya. Bahanemiz olur. Hemen adamı eleyelim ve ortaya gidelim. Şöyle bir sürü bir şeyler aldım arkadaşlar. Adama rushlayacağım da adam reis oynamayı biliyor mu bilmiyor mu bilmiyorum. Bekliyor orada, yani biraz biliyor olabilir. Normalde şey olmayan biri olsa rushlardı. Evet, rushlıyor. Rushlamaktan vazgeçti. Bu arada arkadaşlar şu sonoyuncunun karakter skinlerine bayılıyorum ya. Çok tatlış değil miler mi? Yani bayağı güzeller. Biz de pembeyiz, daha ayrı bir hava katıyoruz. Adam bu arada geliyor abi. Adamı bir eleyelim artık, ortaya gidelim çünkü çok fazla oyalandık. Bazen mesela takipçilerime denk geliyorum oyunda, çok güzel oluyor. Beni çok mutlu ediyorsunuz arkadaşlar. Abone olduğunuzda ayrıca mutlu oluyorum.
Çünkü oyun ailemiz daha çabuk gelişiyor. Kardeşim bak helikopter yaparız seni deme de deme bak. İyi şöyle atladım abi, helikopter yapma zamanı seni. Ben dedim mi dedim arkadaşlar, demedim mi? Adama helikopter yaparım dedim mi demedim mi abi? Şimdi chat'e yazın arkadaşlar. Ne chat'e abi, yayına gitti kafa. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben dedim mi demedim mi adama? Helikopter yaparım demiş. Bu arada mor gelmiş abi. Mor yolu falan yapmış. Reis kurulmuş. Bize gelebilir. Gelemeyebilir bilmiyorum. Bu arada abi bir iki gündür oynamıyordum. Yine de güzel ya. Hiçbir değişiklik yok. Hatta yol yapma hızımız bile artmış yani, öyle söyleyeyim. Şu mor reisi bir keselim derken adam zümrütler toplamamız lazım. Bu arada arkadaşlar arkadan kardeşimin sesi geliyor olabilir. Onun için kusura bakmayın.
Çılgın çocuk.
Evet 4 tane zümrüt olacak derken lag mı oldu, bir şey oldu orada, anlamadım. Sarı da bu arada ortaya gelmiş. Mor reis bize biraz asabi bir kardeşimize benziyor. Mor reisi keselim. 52 saniye. Oo, 6'ya çıkartacağız mı? İnşallah çıkartırız. Bu arada arkadaşlar inşaat bitti, arkadaki yol çalışması, o yüzden kafamız rahat yani, sıkıntı yok. Adam ne yapıyor abi? Adam bedeni iyi kaplıyor. Bizi rushlayacak çünkü en yakında biz varız. Ne demişler? Önce yumruk atan önce kazanır. Şaka şaka, adama ilk biz rushlamamız lazım. Öncelik her zaman iyidir. Lan sarı geldi. Merhaba sarı. Merhaba Batu. Oğlum biz elmas olduk lan, sen hayırdır? Baba baba bak bize rushlayacak. Reis işi biliyor. Sana biz şöyle yapalım mı? Tamam gelemezsin sen oradan. Hayır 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 hayır. Geliyor bak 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 baba baba baba. Akıllıya bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Abi rushlayacaksan rushla, ne bekliyorsun ya? Ne boş insansın, ciddiyim var ya, ne boş insansın kardeşim. Kardeşim rushla de bak. Gelirim kafana atlarım oğlum, beni oyalama burada. Çıldıracağım Batu, bedin yok senin. Batu ne yapıyorsun sen betsiz betsiz burada? Batu ölmek mi istiyorsun? Batu ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim ne yapıyorsun Batu? Batu bizi arkadaşlar burada oyalıyor. Birazdan işler sıkıntı olacak. O zaman şuradan demir kılıcımı çekerim ben. Ne haber Batu? Ne haber reis? Oğlum sen nasıl vuruyorsun? Oha oha oha, adam hile arkadaşlar. Adam hile. Hile söker mi bize? Söyler misiniz arkadaşlar? Hile bize söker mi? Özellikle ben çıldırdıysam bana hile söker mi? Söyleyin. Abi adam o kadar uzaktan vuruyor ki. Ne biçim vuruyor? CPS 15. Maksimuma çıkmış adam. Biz de fakir fakir burada onda takılalım. Sıkıntı yok adam için. Abi bu mor ne yapıyor? Gözünü seveyim, ne yapıyorsun kardeşim sen? Zırhı tamam çektin de. Yani insan bir ortaya falan gelir, bir kapışalım bir şeyler der. Şaka şaka gelmesen. Şimdi gelirsen bütün her şeyi bitirirsin. 4 zümrüt güzel. Abi şuralardan elmaslara gitmem lazım. Ortalık çok sessiz. Hiç hoşuma gitmedi bu olay. Arkamıza adam gelmiyor değil mi? Kral biziz arkadaşlar. Şu tipe bakın, çok tatlı değil miyim? Bu arada biliyorsunuz oyunun başında gözlük taktım. Sosyal medyada da çok çok takıyorum. Aşağıdan Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Nasıl bağladım ama Instagram'a?
Çok güzel değil mi? Çok iyi abi. Discord'umuzda da yoksanız arkadaşlar buyurun gelin, orada da 200 kişiye doğru gidiyoruz. 160-170 kişi bir şeyiz. Yani minicik bir şeyiz abi. Şaka şaka arkadaşlar, gelmek isterseniz gelebilirsiniz tabii ki. Orada da değişik etkinlikler yapıyoruz tabii ki. O elmas kılıç değiştirelim hemen. Şöyle çok güzel oldu. Bir alev topumuz daha var. Şu şeyi elemek istiyorum moru. Mor hatta bize geliyor. Mor reis ne haber kanka, oradan geri gidemezsin ki sen. Lan oğlum boş attık lan. Gittiğim var ya. O adamı bedene sokmadan abi alırsak güzel olur çünkü bir de kırmızı var daha. Kırmızı bizi oyalar gibime geliyor. O adam bedene sokmamamız lazım. Kırmızı ona gelmiş. Hayır. Hayır. Ender Pearl attım. Kendime delireceğim arkadaşlar. Kendi kendime delireceğim şimdi ya. Olamaz abi, boşa gitti ya. O kadar şeyimiz vardı. Şimdi kırmızı evde şey yaptık, gaza getirdik. Adam bize raşlamasın. Kırmızı da buraları temizlemiş. Allah'ım ya Rabbim. Kırmızı sen nesin kırmızı? Neyse arkadaşlar, mecbur bedi salacağız o zaman. Şeye gideceğiz. Elmasları toplayacağız. Zırh geliştireceğiz, yoksa adamı alamayız. Şuradan bir saniye varmış, onu da bekleyelim, bunu da alalım. Tam 6'da çünkü iki şey yükseltiyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yok, dostlar pardon. Videomuzun başlığını buldum. Hilekar adamla oynadım. Şaka şaka. Şuradan bas abi levellere. Topla şunları. Bas şunlara. Bu arada arkadaşlar sadece kırmızıyla ben kaldım. İşler riskli gidiyor. İnşallah alabilirim maçı. Maçı alabilirsem var ya, helal olsun bana be. Ciddiyim. Helal olsun bize. Bu arada arkadaşlar şu HVIP'nin bir günü kaldı. Sizler de almadıysanız alabilirsiniz. Bugün son yani. Benden söylemesi. Kırmızının bet nerede acaba? Biliyorum çok arkadaşlar diyorum ama yani arkadaşlara alışmışım. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın yine dedim. İçim ısınmış arkadaşlara bir kere. Yaklaşık belki 100 video çekmişimdir. 100'ü geçmiştir gerçi de. Neredeyse hepsinde arkadaşlar demedim arkadaşlar. Bazen diyorum. Bu arada şu şeylerin tuş takımını açmam benim için çok iyi oldu. Renkli falan güzel duruyor. Hoşuma gidiyor yani, arada bir ora bakıyorum. Dikkatimi çekiyor. Bu kırmızının bet nerede ya? O kadar geldik geldik yolun yarısını. Aha buldum. Kırmızı kardeşim. Bedini kıracağız derken o bizim ilk bedimizi kırdı. İnşallah aşağı atlamaz adam. Aşağı atlarsa kötü şeyler olabilir. Çok kötü şeyler olur hatta. Atlar mı? Yok ya, ne atlayacak adam? Adam saf mı? Değil mi? Saf değilmiş adam. Durun bedini kıralım onun. Aa, adam tuzak çalıştırdığı için çok yavaş kırıyorum. Kardeşim bedim burada bak. Hop artık yok. Evet bugün güzel maç gibi geçecek gibi duruyor. Bu arada kaç dakika kalmış abi, kameranın süresi bitmesin. Bir video çekelim dedik, içine etmeyelim. <laughs> Abi bu kırmızı çok şüpheli oynuyor. Şuradan bana alev topu atarsa var ya maçı alır, ben söyleyeyim. Ciddiyim, maçı alır. Biz professional oynuyor olabiliriz. Ama onun alev topu atması bizi bitirebilir. O yüzden biz zırha bir daha basalım. 3 oldu. Abi kırmızıyı gördüm. AFK taklidi yapsam acaba yer mi? <laughs> Şaka şaka. Oğlum biz adamı oynayışımızla alırız lan. Ne diyorsun? Adam geliyor mu abi? Morun bed. Aa, dolana dolana morun bede gelmişiz arkadaşlar. Çok fazla yol tepmişiz. Hayır hayır hayır.
Aklıma gelen başıma geldi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani sonu kötü bitti ama adam bir ne diyeyim? <laughs> Abi adam düşündüğüm şeyi yaptı. Alev topu attı bana ya. Ben olsam erkek gibi böyle kapışırdım var ya. Kafasına gözüne vurardım ama işte adam yapmadı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimler açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.